Heyecanlısın Neslihan, sakin ol.
Ya ağlarım.
Karım da karım.
Hep ne istediğini bilen biri miydin?
Hep işte o kalbimdeki o cılız sesi daha çok duymaya çalıştım.
Bir gün belki pişman olursun.
Yalnız kalmamak için çocuk yapıyorsak o sıkıntı bence.
<laughs> Çok enteresan. Olumlama gibi olumlama yapıyorum yani.
Acaba evde lider kim?
Değişik uzun bir lig maratonu gibi.
Mutlu evliliğin sırrı falan diye konuşan, ya ben öyle biri değilim.
Sen benim çocuğumun babasısın demiştim. İkinci gün.
Ve
Romantizm devam ediyor mu çocuktan sonra?
Yoktu ki be falan.
Aynı sahnede olacaksın, onun tiyatrosunda oynayacaksın. Aklımın ucundan bile geçmiş bir hayal değildir.
Biraz böyle hani Neslihan yapma ya, şunu artık bir dizginle falan dediğim oluyor bazen.
Hayatın bir şarkı olsaydı.
Güzel yaşadım be oğlum olurdu. Ama tamamını Gain'e sakladım.
Hadi anlatın bize.